Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, bugün yüz yüze konuşamıyoruz. Çünkü neden? Tabii ki üşendim ve bu kutuları bir an önce açmam lazım. Gibi gibi. Evet, umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi elimde gördüğünüz ürün Magic Trackpad. Peki ben bunu neden aldım sorusuna gelecek olursak. Şimdi daha önceki MacBook'umu, daha önceki dediğim şu an kullandığım MacBook'umu yakında MacBook Pro'ya geçmeyi düşünüyorum. Bundan önce MacBook Pro kullanıyordum. 2010 yılı modelini. Daha sonra 2015 MacBook 12 inç'e geçtim ve daha sonra da 2017 MacBook 12 inç'e geçtim. 12 inç olması, 900 gram olması işte gayet güzel, mükemmel. Ama bu kelebek klavye kısmı iyi değil arkadaşlar. Kötü. Kutuya zarar vermeden açmak istiyorum ama kutuya zarar vermeden açabileceğim hiçbir yer yok gibi bir şey. Şuradan. Evet, yırttık gibi. Şimdi MacBook'larda şöyle bir durum var. 10 yıldan fazla, 2010 yılından beri MacBook kullanıyorum. Çeşitli modelleri elime geçti. Belli bir süre sonra trackpad'lere bozuluyor arkadaşlar. Sürekli yoğun kullanıyorsunuz. Bu 2015 ile 2018 yılı arasında çıkan MacBook'ların yine Butterfly denilen kelebek yapısı var. 1 ve 2 diye geçiyor. Onlar da çabuk bozuluyor. Bu 2015-14 kasalarıyla 2010 kasalarının klavyeleri kolay kolay bozulmuyor ve yeni MacBook'ların klavyeleri kolay kolay bozulmuyor. Ama MacBook'ların bütün modellerinin trackpad'leri belli bir süre sonra sıkıntı yaşamaya başlıyorsunuz ve bunları da değiştirmek oldukça pahalı. Ve ben çok fazla kullanıyorum. Bu yüzden trackpad'ini de seviyorum. Şu an benimkisi çok sert mesela şu an. Tıklanmıyor bile. Tıklanma özelliği yok oldu gibi bir şey. Ama kullanılıyor yine.
İşte bu yüzden yine MacBook'u değiştireceğim. Yeni Mac modelleri çıkacak önümüzdeki aylarda biliyorsunuz. Bu yüzden şey yapmak istedim. Trackpad almak istedim. Çünkü niye? Bunu çok fazla yoğun kullanmayacağım. Genel olarak bunu kullanacağım. Bu bozulursa yerine yenisini alırsınız. Ama bu bozuldu mu arkadaşlar dert, yani daha pahalıya mal olur. Onun için genel olarak mouse ve trackpad'de gideceğim. İşte bir yerde çalışmadığım sürece nasıl diyebilirim? İşte kucağımda olsun ya da bir Starbucks'ta olabilir. Biliyorsunuz MacBook denilince genel olarak Starbucks akla geliyor. Ya da bir kafede olsun. Çalışırken tamam, bu trackpad'i çıkartmak abes kaçar, saçmalık. Ama masa başındaysanız ve bunu kullanmak daha büyük, daha rahat, oldukça iyi. Bunun yeni versiyonu da çıktı. Yeni versiyonları siyah değil. Umarım yeni MacBook'lar, Pro'lar Space Grey çıkar. Çünkü yeni versiyonla bunun arasında hiçbir fark yok gibi bir şey. Belki Bluetooth 5.0 olabilir o. Bu Bluetooth 4.0. Bunu herhalde ben 20 metre ötede kullanmayacağım. Yani onun için bu gayet işimi görecek. Benim için renk uyumu önemli. Ve burada yenilerinde kablo örgülü ve şu kısmı Type-C çıkıyor. En büyük artısı o. Ama ben bunları her zaman saklarım ve nasıl diyebilirim size? Başka işte kablo kullanırım. Orijinallerini saklarım. Şunun siyah gelmesi oldukça hoş. Siyah çok fazla bulamıyorsunuz. Kablo. Yani orijinal Apple siyah kablosu bulamıyorsunuz. Aynı zamanda bu kablodan işte yine siyah klavye alırsanız Apple ya da siyah mouse alırsanız yine bu kablo çıkıyor. Pili epey dayanıyor diye biliyorum. Yani bu Logitech'in ürünleri gibi değil. Bluetooth'ta hemen bir eşleştirme yapalım. Şuradan açılıyor, bir düğmesi var. Herhangi bir ışık yok. Bunu açtığımda tıklama sesini duyabiliyorum. Ve şu an bakalım görecek mi?
Pilim bitmek üzere. Şunun eşleşmesi olması gerek. Magic Trackpad 2 olarak gözüktü. Bakıyorum hemen. Evet, bir kere tıkladıktan sonra bağlandığını görüyorsunuz. Dokunma hissiyatı sanki orijinalin daha iyiydi gibi geldi bana. Bu da orijinal gerçi, yani şu daha iyi gibi. Belki artık kullanmaktan ötürü pürüzsüzleşmiştir <laughs> iyice olabilir. Bu şimdi belki yeniliğinden ötürü. Ama şu tıklama hissiyatı artık bunda olmuyordu. Bunda tekrar bu tıklamayı almak. Ya fareden daha kolay bunda kullanmak. Bazı şeyleri büyütmek, etmek. Özellikle mesela şu sağa sola gitmek bu farede de oluyor Apple'ın kendi faresiyle ama çok mükemmel değil açıkçası. Hoş, estetik. Apple cihazıyla kullanırken güzel ama bunun yerine Logitech Master MX 3 seçmek daha akıllıcı olabilir. Ben o zaman işte bu hafif olsun, çantaya koyduğumda taşımak rahat olsun. Ama pili süper dayanıyor mesela bunun. Ama bu çok saçma bir tasarım. Evet, tasarım olarak gerçekten hatalı yapılmış bir ürün ama Apple bundan vazgeçmiyor diyebiliriz. Uzun süredir bu tasarım var ve yeni versiyonları da yine, yani yeni versiyon dediğim yeni renkli versiyonları çıktı bu yeni iMac'ler için. Onların da birebir tasarımları, her şeyi aynı. Neyse ki yani birkaç dakika şarj ettiğinizde bunu birkaç saat kullanabiliyorsunuz. Tabii ki kabloyu taktığınızda da hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Genel olarak mouse'ların bu özellikle oyuncu mouse'larının tam şu kısımlarına takılır ve kablolu olarak da mouse'u kullanabilirsiniz. Bunda ne yazık ki öyle bir seçenek yok. Apple zaten diyor ki ya kafanızı yormayın, birkaç dakika şarj edin. Yani size birkaç saat dayanacak zaten şey veriyor, kullanım süresi veriyor diyor. O bakımdan da haklı aslında. Yani tek handikapı budur. Olumsuz yönü budur diyebilirim. Kimisi kullanım işte zor filan diyor, yani bileği yoruyor filan diyenler oluyor ama ben yani benim için iyi, o kadar şey ayırt etmem. Hatta şu an mesela Microsoft'un mouse'u var. Bununla kıyaslayayım. Bunu kimse kullanamıyor. Ben bunu Portatiflik olsun, çantama koyarken yer kaplamasın diye aldım. Şöyle mouse'u her yüzeyde çalışıyor. Bundan benden iki tane var. Bir Bluetooth'lu, bir normal versiyonu var. Surface, Arc Touch ya da Surface diye geçiyor mesela şu an. Ama nasıl diyebilirim size? Evet, çantada yer kaplamıyor. Yanınızda çok rahat taşıyabiliyorsunuz ama şöyle bir durum var. Genel olarak bunu pek kimse kullanamıyor. Özellikle grafikerler falan. Bir arkadaşım vardı, grafik işi yapması gerekti ofisimde. Mesela geçici olarak bunu vermiştim. Ve o arkadaşım kullanamadı yani. Çok rahatsız oldu. Ben de başka mouse verdim. Geçenlerde ailem, babam geldi. Bu mouse'u verdim. O da kullanamadı. Ne biçim <laughs> mouse dedi. Ve başka yine bir mouse verdim. O konuda bunu kimse pek memnun değil. Kullanamıyor bunda. Ama portatiflik olarak oldukça iyi. Mac tarafında ama uyumsuz bir mouse diyebilirim size. Sorunları var. Özellikle Bluetooth'lu versiyonunun. Normal versiyonu da biz dongle olan versiyonunu sorunsuz kullanabilirsiniz. Yeniden konumuza dönecek olursak trackpad benim için iyi oldu diyebilirim. Bundan sonra yani daha çok MacBook'un trackpad'ini kullanmaktansa bunu kullanacağım. Videonun da başında dediğim gibi MacBook'un trackpad'i bozulduğunda değişim süreci çok sancılı ve pahalı. Ama bu bozulduğunda garantide yenisini isteyebilir ya da yaptırabilir ya da nasıl diyebilirim, yenisini alabilirsiniz. Onun için bunu daha sık kullanacağım. Özellikle masa üstünde MacBook'ta çalışıyorken. Bunun da şarjı çok iyi gidiyor diyorlar. Genel olarak çoğu kişi memnun. Videom bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olabilmiştir video. Yine videoda çıkmayacağım demiştim ama sona doğru videonun sonunda bir aksaklık oldu ve bu kısımları yeniden çekmek <laughs> zorunda kaldım. Bu sayede videoda görüşmüş olduk yeniden. Bir dahaki videom bir USB bellek üzerine olacak. Yine memnun kaldığım bir ürünü. Samsung'un Ultra Fit olabilir ismi. O videoda söylerim bir dahaki videomda. Gayet iyi. Şu sırada Amazon'da çok büyük bir indirimi var. O videoyla ilgili bir video olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.